Bak o da ilaç attı geldi. 100 dönüm. Ta 10 kilometre yol gitti geldi. Bir de senin bu de gitti geldi. Ne yapmış? Şu git bir bak.
Sıfırlamadı ki Muhammed herhalde.
Sıfırlar. Bir git de bak hele.
Sıfırlar mı?
Hele bu sok.
Dur bir doldursun da.
Sana var lan.
Ne gördün?
Dolduruyorum abi.
Doldur abi. Hangi motoru seviyorsun Muhammed Usta?
Ben Bozoğu seviyorum.
Aynen. Bozo mu seviyorsun?
He.
Memnun musun Bozok'tan?
Ya.
83 litre.
83 mü? 11 litre yakmış bak ilaç atıp yollara gitti geldi. Hiçbir şey değil Allah. Maşallah. Kilitlediniz mi? Kilitlediniz mi Sait?
Kilitliyor. Bu diş mi kapmış? Gitmiyor Ahmet abi.
Kasıyor herhalde şey.
Kasıyor mu?
Sait sağlam olmuş bak hele.
Doğru abi.
Bana bir de diyor ki 50 lira diyor. 30 liraya almış.
Bizim ama bundan değildi ki.
Nasıl be?
Bizimki mavi farklı bir tankeri vardı. Şunlar farklıydı.
Ya o bir tonluğdu.
Yok. Hangisi bir tonlu?
İlk aldığım.
Hayır ondan değil ya. Yani gördüm he, mavi bir...
Sen gördün müydü?
Yok hayır malzeme farklıydı.
Mavilik önemli değil. Şu kalın, şundan kalın mıydı?
Ona bakmadım ki.
Ya bu önemli. Sen onu öğreneceksin sen.
Bundan kalınıydı ya. O da 15 metreydi bizim. Emi de kalınıydı zaten. Aynı bizimkinin aynısının arkasıydı. Arkası aynıydı, asansör yoktu hacı abi.
He.
Adam ilaç makinesi bir şey yok ki aynen abi.
Adam senede bir gün değil. Senede bir gün değil.
Mimzer önemli.
Gene de abi beklemeyle şundan bundan olmuyor ya.
Abi. Ya olacak her şey.
He olacak.
Tabii canım, kendi madem hepsi olacak abi. Öteki türlü o iş olmuyor ya.
Sadece güzel bir yere koymak lazım.
Tabanca girmez, tabanca gider 2 dakikada şey geldi.
Şu mu tutuyor ay?
Tamam sıkın iyice sıkın da hadi.
Dönüyor.
Dönüyor mu?
Cırcırı getirseydin 5 dakikada sıkarsın. Takacaksın sen. Takmayacaksın. Yekli de adam. Hadi. Ha, şunu al, bunu bir yer al.
İçten tut istersen ben...
Şunu al, ağzı doldu.
Ha gerçi burada aynıymış abi ya.
Tamam bunu al da mazot koyacaksın arabaya.
Neyse ben buradan sıkayım. Oradan sen tut da.
Koyrulu şunu bir al. Götür. He? Onu da alacağım, onu bıçağa takacağım, bir ayarlayak. Bunu ayarladık ya, gene de orada ayarlarız. Bu da çok güzel olmuş.
Motor neresi patlattılar?
Bizimkiler hep oynuyor bir yere takılacak.
Altta basınç hortum var ya borusu.
Bu vallahi bak bu güzel olmuş ya.
Onu patlattı abi.
Şöyle.
Şura bana düz geliyor herhalde.
Hep cırtına bağladık biz vallahi.
Ben oradan tutayım sen.
Bu da içe gider ya şu. Cırt cırt yok muydu Hacı abi?
Var la. Var dedik ya.
Camide.
İçten tut sıkayım istersen abi.
Tamam. Nasıl kolayına geliyorsun?
O zaman daha mı rahat olur? Bura aynıymış.
Nasıl kolayına geliyorsun?
<laughs> Böyle mi sıkacak? Cırt cırt olsaydı iyi olurdu.
O yan, o yan.
Aşağıda.
Sana doğru.
Cırcır getireceğim. Daha bu çoğumuş aşağıda duruyorlar.
Almıyor mu?
He?
Cırt cırt olacaktı.
Muhammed gel getir. Nerede?
Muhammed oradan bir kaçtık 17 mi?
17.
He.
17 bir tane lokmaya tak hemen. Vallahi çok güzel yapmış adam. Hiç oynamaz da dönmez de. Bizimkiler ben hiç hoşuma gitmedi bizimkilerin malzemesi.
Niye?
İşte.
Yeni aldın. Niye?
Hoşuma gitmedi. Bunlar ne güzel yapmış. Bizimki öbür kelepçelekten hemen ayrılıyor bak.
Ha.
Şunu bak ya demir kaynatmış buna vidalamış. Ne kadar güzel bak.
Tamam.
Çok güzel ya.
Yeter, sıyırmaz. Alttan.
Onlar cırt cırt nasıl Ahmet abi getirsin de.
Getiriyor adam ha. Şimdi şunu açıyorsun Ahmet Efendi.
Yok önce şöyle.
Ha, o yanda o yanda o yanda açılacak.
Şöyle.
İlkin bunlar açılıyor bak Ahmet.
Yok önce şunu açacağım.
Ha.
Sonra onu en son atacağım abi.
Önce onu bir yana yapıyor.
Başla. O iyi yayı da güzelmiş.
Ya gene ters değil la.
Git yay aç aç.
Sert mi ne?
Yok yok ters değil şu ağız aşağı çevriliyor.
Yok lan.
O yanını çevriliyor.
Daha bir de yeni açılıyor ya.
Yok yok. Oo. Hayır bu.
Pistonu çek, asansör kalksın.
Ha şunu sıkın hadi Sait. Sait şunu da aç hele. Abo, bu yaylar güzel kapanmaz işte.
Ya he kapanmaz.
Çok süpermiş.
Hayır aşağı.
Sertmiş bayağı.
Yarın gidince yaylanır okey. Aç orayı da aç.
O gevşer.
Onu da üstten atıyorum.
Muhammed metreye git.
12 metre mi? 12 metre.
Bakacağım.
12 12.
Ondan sıkıyor.
Elimle tutuyorum.
Bak aşağı dolaydı temelli şey dağılırdı.
Daha tuttum bir yerde.
Bayrağı dağılırdı.
Tutmuyor ki bu hani.
Niye?
Bilmiyorum ki, yanaşmıyor herhalde yıldız.
At. Tamam.
Sıkayım mı? Daha var.
Diş atma. Diş atma. Daha varsa sıkıyorsun, diş atmaz.
Tamam yeter abi.
Gönder geç. Hadi bak.
Şimdi bu aynı terse mi dönecek?
Sağa doğru dön.
Şöyle.
4,5.
Dur.
Muhammed şuradan tut saat geçene.
Dur.
4,5 sonra 9. Saat şunun de 9.
Bunu kendi mi yapmış kıymaz?
Neyi?
12'ye yetiyor la Adana'dan gel.
Yok değil mi?
Koy
Ha,
Hazır gel.
koy 12.
hazır malzeme mi gelmiş?
Hazır geliyor.
12 12 hazır geliyor la. Alıyor yapar mı bunu la?
Hazır geliyor. Hazır geliyor canım.
Aa şurada yazıyor ilaçta dikkat edilecek hususlar diyor.
Çabuk.
12 de iyi adam.
Sıktınız mı?
He, 12 de iyi bil.
O adam 15'ten 12 arasında ne var?
Yok yani 15 çok geniş ya.
15'te çok çırpar ya.
Çok geniş.
Lem.
O çok güzel. Bizim eskisinden.
Çok yaylanı çırpar. Lem.
De bu.
Hacı.
Al Muhammed.
Bak Sait.
15'te çok çırpar ya.
Şimdi bak. Bizimkiler de kelepçe katmış. Burak hep ayrı oynuyor. Bak buna kadar güzel yapmış bak.
Evet, bunda yok.
Buna dübel atar gibi şey yapmış bak.
Doğru abi.
Şey çalmış.
Görüyor musun?
Kalışı çalmış.
Şuraya şey itmiş. Bu adam çok iyi ustaymış. Bak şunu da şeyden atmış büyük.
Kalın şey yapmış. Profil atmış.
60'a 80.
60'a 40.
Ver hele Muhammed.
60'a 40 yapmış.
80 lan. Vay yavrum bak. Gözümü bu da kırhar. Tamam mı? Hadi şaftını getir. Kapat. Sahip şunu bir dahla hayrına.
Takayım ne abi?
Şunları da getir de alttan al da tak. Üstten mi geliyor alttan mı geliyor bir bak. Onları da tak ondan sonra kapat.
Önce ora kap. Ha. Kapatayım mı?
Kapat kapat.
Önce bu yanda kapanıyor normal.
Azıcık şuralara yağ damlat kendi kapan.
Bir bakak bakalım. Önce bura.
Sahip şunu tak da ondan sonra Sahip.
Sen kapat dedin.
Tamam Ahmet dur azıcık.
Han nerede abi?
Alttan mı geliyor üstten mi bak hele.
Alttan gelir herhalde.
Bir alttan bakayım be abi.
Sen yetişiyor.
Uzat hele yetişiyor.
Dur bir dakika, şunu şuradan alak bir. Zor zor.
Yok yok alttan vereceğim.
Bizimkileri al üstten de.
Onu o yandan birini ver.
Getir ha.
Şunu.
Ver abi. Şunu sen al.
Bunu bana ver.
Şunu getir diş kaptırma.
Şunu
Birini bir yan kanada birini bir yan.
Bir dönder şöyle. Bunu çıkart.
Muhammed yetişiyor mu?
Bunu çıkart.
Hadi.
Dur bir saniye dur hacı abi.
Birazcık daha.
Şöyle.
Doğru sabah geçtim ben. Tamam.
Öbürü de geliyor.
Onun içinin contası yok mu acaba?
Bunun mu?
Conta olmazsa düştü mü?
Conta vermedi mi Ahmet abi? Dur bir saniye.
İçine su koymuş ya. Hortumu yıkamadım. Başka ne var bak hele?
Hacı abi conta var içinde.
Var mı?
Bunu gel koy.
Varsa birini bir yanda, birini de bir yanda.
Aha ha ha. Aha siyah kara conta var.
Tamam. Bak. İyi diş kaptırma, iyi sık.
İlaç kokuyor la abi.
Haydi.
İlaç mı?
İlaç koymuş mu?
Hayır.
Ne bileyim.
Yok la, ilaç değil lan. O kendi lastiği şey.
Pire ilacı gibi bir şey kokuyor.
Kendinin şeyi su.
Kendine şey adam.
Bir de onun şeyi kokuyor.
Videonun
Ha, onu da öyle tak. Bu buralar diyor boş mu oluyor? Kimin, sen miydin diyor.
Kim yo?
Ahmet mi dedi?
Ne?
Sen mi dedin? Buralar boş mu kalıyor öyle dedi.
Ha yo.
Öbür Ahmet mi dediydi?
Bilmiyorum, ben demedim. Elvan amca demiş.
He.
Elvan amcası demiş. O o. Kurbağacık var mıydı size?
Var mı başka bir şey? Bu su doldurmuş lan, bu kendi doldurmuş.
Yok abi.
İçi temiz mi?
He şunu da koyma.
Şunu kurbağacık var mı kurbağacık?
Bunu koy. Şu borunu da içine atma bir daha. O içinde kurbağacığa gerek. Tamam gelir de. Eline sıkıca sık. İyice sık. Kurbağacıya gerek yok. İkisini de sık yeter. Hayrına hadi.
Muhammed o cezveyi
Eve koy.
Kullanacağım zaman tabii.
Onu bunu da.
Yok adam.
Ahmet nasıl dolduracağını biliyor musun? Tarif etti mi?
Yok.
Nasıl atacağını?
Yok. Hiç tarif etmem.
Ahmet! Açık kapak bak. Abi oraya git de bıçağın saplamalarını vereceğim.
Muhammed.
Sait bas. Bunu da burada atma ha.
Bunda da mı basınç varmış?
Ne?
Bunu şurada at. Çok atar.
Çok atar.
Bu bunun ayarı. Sait şunu bir ayarla da göster ki.
İki tane atıyor.
Ben Yaşar abiden aldığımdan üçünden doldurup birinden atıyordum. 35 dönüme gidiyordu 600 litre.
Ha. Üçünden dolduruyor.
Çalkalama, doldurma hangisi doldurma?
Bak şu doldurma abi.
Ahmet şunlar da meme.
Şunlar da meme Ahmet abi.
He, onlar arka şeyin doldurma.
Şunlar doldururken kapalı olacak.
Evet, böyle kapalı.
Şunu açacaksın.
Ondan sonra şunu kapatacaksın, onu açacaksın.
Doldu ya, bunu kapattın, şunları açtın abi. Bundan sonra da atacak.
Bak bu açık kalırsa az atar.
Aynen, yanlış atar.
Ha şu doldurma Ahmet bak şunu unutma hiç.
He.
Şunun ikisi de meme bak.
Atarken bu kapalı olacak. Dolarken onlar kapalı
Arkaya
Bunlar arka,
olacak.
giden meme.
arka memeler.
Şu da basınç.
Bunu kaçta atıyor? Bir de mi?
Normalde bizim eskide bundan adı 3 dedi.
Pompa acı aslında bir de yeter bir.
Bir de yeter değil mi?
Yani.
Bir yeter. Bence ben iki de atıyorum.
Bu kaç dönüme gider? Senin 800 kaça gidiyordu abi?
8 değil 600 diyor.
600 müydü?
Bunu 600'e göre dolduracak.
O ilk önce 2 ile atarsan 2 ile
8'e dolduracak motor çoğdu.
He, 600'e göre doldurursan
atarsan
Ya 500 ya.
35 dönüme gider herhalde.
ses şahtı gel ölçte getir.
O, sen onu
Getir ölçte hadi. Keseceksin kesek de.
Sırada bekliyorlarmış.
ne?
Yemek yiyor diyor da annem.
Ha. Gidelim. Gidelim dayı.
Şey alacak, boruyu keseceğim mecbur.
He,
Zinciri sokacaksın Ahmet abi önce.
Çok mu uzun geliyor?
çok uzun geliyor lan.
Ben biliyorum.
Taktım bir.
Abi.
Sonra boş bir yere takacaksın zinciri.
Kalkınca mı düzelecek?
Zinciri çok adam.
Yok açma ki.
Açmadan tak bir.
Açmadan tak orada gerdir. Kaldıracaksın sonra.
Yola kısa bile gelir la.
Yok lan gelmiyor lan. Ne bilmem.
Tak altını bir tak.
Yetiş. Ha, araya mı girmiyor kısası?
Arka sadece bir iki karış kalktı. Yukarı kalkmadı. Şuraya dayandı.
Sen bunu
Kalkık vaziyette ölçeceksin. Kaç yere geç.
kaldır istersen be.
Metreyi bana ver metreyi. Muhammed. Ha Muhammed de şeye gel.
Takınca herhalde gider abi.
Takma takma Ahmet.
Yapmayın.
Kaldırak.
Kaldır tabii. Şunu bir kaldır da çalıştır da. Hayır şunu bir çalıştır da. Atacağı şekilde bir ayarla. Ulan neymiş bu Ahmet bize la? Akşam akşam la. Donduk la. İyi ki namazı kılmışsın.
Her yerde herhalde.
Kayseri'ye yağmış.
He koca
Kalkacak abi.
Kaldırıyor.
Kaldır.
Kaldır abi.
Sağ şu kanatları kapat. Hadi şuralara yağ sıksın.
<laughs> Adamın ışığını çıkardı.
Şuralara yağ sıksın ya.
Şura mı sıkı ney?
Yok yok açılır o. Koçer bakalım hadi yağ sıksın. Yeter fazla kaldı az daha kaldı. Az daha.
İstop edince iniyor mu?
Kaldır sonuna kadar kaldırıyor musun? Sonuna kadar da iyi olmaz la.
He, aşağı inecek.
Ayarı yok mu bunun kaldırma ayarı? Ayarla bu şekil kalacak. İndirme fazla.
Biraz daha mı? Orta kol uzayacak.
Yok yok orta kol iyi anca.
Ben şartından beraber mi?
Yok adam deste berabere gerek yok. Az daha kaldır istersen. Tamam. Ahmet bir dayan. Çok olacak aşağı oldu mu takılır. Ne öğreneceksin onu?
Yanlış kapatmış kanatları ya.
He. Onu Ahmet'e tembih et ha. Kanadın ilk önce şurası kapalı. He ilk önce buna ondan sonra oraya. Ahmet'ine bendeymiş ya lan. Vay vay.
70 santim. Yok uzun.
Uzun mu? Denk gelmiyor mu?
Getir gel. Çıkarın da kesek hemen de. 70 santim. İkisinden de kesilir. Sait.
Buyur hacı abi.
Sait. Çıkar şunu hayrımıza yap. Yerler ekmek doğrusu mu tuttu sanki?
Onu mu kalını mı inceyi mi?
Ondan da kesilecek, ikisinden de kesilir.
Aha şu kadar kessen yeter herhalde.
Şuradan alacak abi bunlar ikisini de. Onu da alacak, bunu da alacak. Getir. İsmail'i bir getirelim hadi dedeyin hayrına hadi.
Nereye kesilir?
Evet. İkisinden kesilir, birinden kesilmez. Yağ yok. Yok.
En kısasını dedi. Uzun gel dedi, kes dedi.
Kesiyor, biz de kesiyor.
Alacağım.
Bir de kesin.
Büyüğü getir.
Büyüğü mü getireyim?
Bu kesmiyor. Yerine boruyu geçirek de biliyor. Allah vermesin.
Açılıyor zaten benim.
Ha, bunun da ağzı yoğmuş ya, yeter adam.
İdare eder.
Takıl abi.
Geç şunu, bismillahirrahmanirrahim.
Nereye koyuyor?
Kaç santim? İkisi kaç geliyordu?
Ölçü. Ne kadar? 80 lira.
Ya içine bir sokar içine.
80 santim abi.
Yok yok. Hayır, şey. İçine bir sokar tüm komplesine geliyor. Biz oraya ölçtük de 60 mı geliyor oraya? Onun deliğini aynı yerine getir.
Bunun bir doğru yanlısı var aynen. Burada da burada denk geliyor mu? Orada değil. Şura herhalde.
Gir.
Elin sıkışmasın abi.
Elini çek Ahmet abi.
Giriyor mu? Yok, o zaman bir daha çevirecek.
Girer herhalde lan.
Geri geldi.
Yerini var, yeri var onun.
Şöyle şöyle ha.
Ha tamam doğru.
Onun yerini buldun mu kendi gider. Kaç geliyor şöyle? Şahtına bir. Tut.
Şaftlar düzel.
Düzle abi.
60 mı geldiydi ora?
77 mi?
Bura 77, ora 60 mı geldiydi?
Evet.
70, oraya 70 geldi ya.
17 santim kesilecek. 70 mi 60 mı?
17 oldu mu da çok olur.
Hmm.
Çıkar. Çek.
Uzatınca kurtarmaz mı?
Çok kesin de çıkar bir şey.
He. He, geç.
Altına mı koyacağım abi?
Takoz getirelim.
Şunu bir
Buradan mı var? Aha şurada.
10 santim buradan kestik, 10 santim buradan kestik. Değil mi de? O da çok olur.
Çıksa aslında.
Boruyu çıkarabilir.
Şu yeter mi?
Boru çıkıyordu ya.
Şunu çıkartabilir mi boruyu bir?
Nasıl oldu?
Sait sen bilin bunları.
Bunun bir yerde duman ne var?
Bakayım. Tırnağı var abi. Şuna basılacak, şuna.
Bir çıkartsan daha iyi ölçer, ondan sonra daha.
O kolesterolü mü ne?
Kırışırlık değil, o bu
Yok.
Yok yok, o çıkar diyor.
çıkartma. Ha Sait şunu çıkart onları bir.
İçe basıyor şeye mi? Yanan.
Sait çıkar.
Vallahi şurada da tırnaklar var.
Şuraya vuruyor mu?
Ne bileyim nasıl ki?
Bilmiyorum ki hiç abi. Plastiğini kes kes abi hemen bıçağla. Kesmez mi ispirelinden?
Gerek yok. Onu da keser. Hadi tut bismillah.
Kaç santim kesilecek?
İyi bir buradan. Çevir hadi. Çevir. Lastiği alak da gözümüzü görsün. Çevir. Ha. Ha.
Yeter mi?
Şundan da keseceğim. Bu kadar da ondan kes.
Kaç santim var abi? Ölçecek mi?
Ha?
Baştan oldu.
Ölçecek olur.
Bir ölçek de eksik olma, küçük olmasın.
Hadi aç.
Daha mı?
Tak bir tak. Tak.
Gözükmüyor buraya abi abi.
Bakın yerine.
Onun lastiğinden azıcık kesse.
Sıcak olabilir dikkat.
Kes lastiği getir.
Lastiğinden bir parmak kes.
Dur. Ayaklı gibi yapın. Yeri belli ha. Onu şey derim.
Bir tane daha dönecek elinde abi ben. Herhalde böyle.
Çapakladı ya.
Böyle mi?
Herhalde. Bakayım.
Şaka mı?
Yok. Aynen.
Fark etmez ki. İkisinden de kesilecek.
Şu lastikten de kesilecek Ahmet abi.
Ölçün.
Şey Hacı abi.
Lastikten değil, lastikten de kesilecek, şeyden de kesilecek.
Şaptan da kes.
Şafttan da kesilecek. Şimdi ölç bakalım.
Yine mi olmaz?
Ölç bakalım.
Aynı ölçü oldu herhalde gene.
Aynı olur lan, aynı.
Gene aynı ki, aynen.
He, aynı oldu.
Aynı 77 lan.
Gene aynı aynı. Çünkü o içine giriyor ya.
Geç, çek sen o için
Gel iyi.
Uzunu kesecektik biz.
daha iyi. Öbürünü de kesecek. Hangisini kestik?
Lastikten de yanaşmıyor.
Kısayı kestik.
Tamam, buradan da kesecek. O lastik kolye sahip.
Şundan kes.
Kaç santim geç.
Şunu
Şu lastiği bir kes. Gönder. Ha. Tamam.
Dur ha. Hadi bir koyun.
Kapaktan girer mi?
Bilmiyorum ki.
Bir girdirirsen.
Kapakladı ya, onu nasıl yapacağız?
He?
Bir deneyek be.
O tarafla yapmış abi. Girer mi böyle abi?
Ye var la ye.
Belki girer.
Demir gidiyor ya.
Şöyle.
Yine.
Yiyeler kadar.
Ne?
Karşılığı olmadıydı ama daha iyi.
Elin yanar Ahmet.
Şeyi kesek mi?
Şöyleydi herhalde. Çapak bayağı çapak.
Aynen öyle.
Çapak var.
Bayağı var he.
Muhammed ye var la.
İyi verir şuna.
Yok su var orada.
En kısası bu dedi, bu burada. Başka yok dedi. En kısası bu.
En kısası mı buymuş? Ha.
Bunun neyi var dedi senin?
Neyi?
Senin motorun neyi var?
Basıncı şey patladı ya. Şey borusu. Arkaya kaldırıp indiriyor ya.
O da
Yok yok.
hidrol bu.
Şeyin motorun.
Hidrol bu.
He, hidrolin. Römorku neyi kaldırmaya gönderiyor ya.
Getir şuraya koyun hemen. Millet emin nedir Ahmet?
El salla.
Çekmiyor ki sen.
Evet, Hacı Duraklı köyünden Adem Sağlam <laughs> çekiyor şu an.
Çekmiyor, çekmiyor, çekmiyor.
Aha.
İsmileri götür.
Açtın çekiyor.
Yok. <laughs>
Bu İsmileri götür.
O kadar.
Onu ver.
Taş evin.
Kabloyu da tut.
El salla bir el salla da bir millet bir görsünler.
Sen çekemiyorsun. Bu adam ne güzel çekmiş bak.
Adem, parmak salla.
Drone'dan. Sen çekemiyorsun.
Evet, Adem abi kablo topluyor şu an.
Ne oldu size?
Kırılmış.
7 santim de bayağı galiba takın.
Ne kadar güçlü motor.
<laughs> Aynen öyle. <laughs>
Hele bir takın da. Cike çekecek şimdi.
Şimdi denk gelir herhalde.
Gelmezse az daha keseceğim. Başka çaresi yok. Bizim koy bu Petlas kocuğu yerine bakacak kapı yok ki. Petlas kocuğu gidin mi? Bu da aynı.
Nasıl
Lan hadi da. Bu da aynı öyle değil. Saat daha bizim bu da çekilecek ya.
Çekek beraber.
Sen nasıl çekeceksin?
Yok sen yükle biz çekek Adem abinin.
O bir tarafa yatıyor.
Ondan çek götürdük ya geçen sene buğdayı.
Bu buğday işte de bu tarla daha tehlike.
Ha bok şey yapıyor, çığıyor. Tarlada devrilir canım.
Tarla daha buğda gene bir şeyli.
Doğru abi.
Usta var burada.
Yılların deneyimli Hacı abimiz var orada.
Tabii.
Tamam.
Taktın mı?
He.
Tamam kurban işte. Şunu da tak, şunu da tak. Şurayı da. Gördün mü? Bayağı boşlamış değil mi?
He, bayağı olmuş abi. Olmuş.
Geçti. Çıkın şimdi. Çık Said abi.
Geç abi. Ben çıkayım.
Bu Ahmet tut da Said çıksın.
Tutuyorum abi, tutuyorum.
Istırmayın oğlan.
Evet.
At şimdi.
İndir, indir.
Şart ortaya abi.
Getir et sen tak sen. Aa, bunu sonuna kadar indirme ha. İndirirsen gene kırar bu. Motorun şey.
İndir. Aşağı
Duydun mu Ahmet?
Aynen.
Bunu sonuna kadar indirme bak.
Yere inmesin.
Doldur ha neydeken de indirme.
Eğim. Yere mi?
Şaftı.
Biz de indirmiyor tabi. Şunu yere indirme.
Ha, askıya mı alayım?
Ateken de düz oluyor.
İyi.
Askıya mı alayım?
Azıcık şöyle bir karış kalacak. Bu şekilde doldurursan hep kırar.
Tamam.
Şunu çalıştır da bir kaldır bir bakak. Kasıyor mu bir bakak. Kasmıyor. Ondan sonra zincirini tak. Bu değer biliyor.
Değer.
Vallahi değer kaldırdım.
Yine mi daha?
Gerçi o da kalkacaktı. Yok yok.
O da kalkıyor ya.
O da kalkacak. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Ha böyle atacak.
Şu acı öte gidecek biliyor musun? Bir taraflı bu. Hadi indir.
Orta kol da uzayacak bunun ya.
İndir. Yok yok daha dahası yok.
Evet arkadaşlar, Özalsan marka
Kaldır. Kaldır.
kurulumunu yaptık. Ne Hollanda sevmiyorum, Bozo mu seviyorum?
İndir. O zaman da indirmedi. Çıkar daha bak.
Şafta kestik. Şimdi şeyini taktık.
Şimdi böyle idare edeceğim. Şöyle
Bunun kurulumu da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
bu öte gidecek ya.
Kendinize iyi bakın.